Etrafınızda bir bebek varsa ona dikkatlice bir bakın. Belki de görüldükleri gibi değillerdir. Bebek deyince akla sevimli minyatürlükleri, şirin bakışları, masumiyetlikleri, çoğunda da duyulduğu gibi ağladıklarındaki ses tonu gelir. Emeklemeden yürüme evrelerine, bebeklik evrelerinden çıkana kadar yaptıkları davranışlar kimi zaman gülümsememize, kimi zaman da endişelenmemize sebep olurlar. Yardıma muhtaç, saf, bomboş bir sayfa gibi görünseler de aslında bebeklerin zeka yapısı düşündüğümüzden oldukça fazla. Bebekler de yetişkinler gibi tahmin edebilme yetisine sahipler. on iki aylık bebeklerde yapılan bir çalışmada bebeklerin karşısında duran kişinin elindeki oyuncağı kutuya atmadan bebekler göz hareketleri yoluyla kişinin oyuncağı atacağı kutuya doğru gözlerini çeviriyor. altı aylık bebeklerse bu yetiye sahip değiller. Gözlerini yalnızca oyuncağa odaklıyorlar. Bebekler uzun kelimelerin provasını yaparlar. Araştırmacılar konuşma sesleri dinletilen yedi ile on bir aylık bebeklerin beyinlerini taradılar. Psikologlar bebeklerin beyinlerinde konuşma bölgelerindeki aktiviteyi gözlemlediler ve bebeklerin çoğunluğu uzun kelimeleri söylemeden önce aylarca kelimeleri kendi kendilerine üretebilme provası yaptıklarını açıkladılar. Bebekler tanıştıkları birisini yıllarca hatırlıyorlar. Yapılan bir araştırmada üç yaşındaki çocuklara yan yana iki farklı video izletiliyor. Videoların birinde iki yıl önce tanıştığı birini, diğer videoda da hiç tanımadığı biri görüntüleniyor. Gözlemlemeler sonucunda çocukların daha önce hiç tanışmadığı kişinin olduğu videoya daha uzun süre odaklanarak baktıkları görülmüş. Araştırmacılar küçük çocukların tanıştığı kişileri unutmadığı ve aşina olmadıklarına daha fazla bakma eğiliminde olduklarını saptamışlar. Fakat bebekler hafızalarını çocukluk amnezisinden dolayı zamanla kaybetmektedirler. Çocukluk amnezisi, psikanalizin kurucusu Sigmund Freud'un tanımladığı zamanla unutma nedenini Kanada'daki Toronto Üniversitesi'nden bilim insanları doğumdan sonraki ilk yıllarda yeni beyin hücreleri ürettiğimizi, bu nedenle de bebeklik yıllarında birbirine bağlı olan hücrelerin ilerleyen yıllarda birbirinden ayrıldığından kaynaklandığını açıkladılar. Bundan dolayı da bebekler hafızalarını zamanla yitirirler. Bebekler sanatsal zevklere sahipler. Monet'in tablolarına bakarak zaman geçiren ve bundan sıkılan dokuz aylık bebeklerin Picasso tablolarıyla sıkılganlığı geçti. Ancak Picasso tablolarına bakarak zaman geçiren bebeklere sonrasında yeni bir tablo olan Monet'in tabloları gösterildiğinde bebekler tekrar Picasso'nun tablolarına bakmayı tercih ediyorlar. Araştırmacılar Picasso'nun neden bu tarz bir ilgiyi ortaya çıkardığı konusunda emin değiller.
Bebekler yetişkinlerin duyamadığı konuşma seslerini duyabiliyorlar. Bebekler geliştikçe ana dillerine uygun konuşma seslerine aşina haline gelirler. Araştırmacılar bu durum oluşmadan önce aynı kültürdeki yetişkinler yapamasa da bebeklerin konuşmadaki bütün ses farklılıklarını saptayabildiklerini açıkladılar. Bebekler sahte ağlama davranışı gösterebiliyorlar. Geçtiğimiz yıllarda Japon bir araştırmacı araştırmasının sonunda bazı bebeklerin sahte ağlama eğiliminde olduklarını söyledi. Araştırmacı farklı bebekleri altı ay süresince ayda iki kez altmış dakika videoya kaydetti. Bebeklerin birinde olumsuz duygular oluşturan görüntü gösterildiğinde bebek gülümserken görüntüleniyor, sonrasında kısa bir ani ağlama ile annesinin dikkatini çekmeye çalışıyor. Bu ağlamanın üzerine anne bebeğine doğru yaklaştığında bebekte ani bir gülümseme gözlemleniyor. Bebeklerin yüz ifadelerinde aşağılama tespit edildi. Yapılan bir çalışmada bebeklere acı verici ya da eğlenceli olayları içeren videolar izletildiğinde bebeklerin çeşitli yüz ifadeleriyle tepki verdikleri gözlemlendi. Bebeklerin yüzlerinde ilgi, mutluluk, şaşkınlık, üzüntü, sinir, korku, tiksinme ve aşağılama ile birlikte sekiz ayrı duygu ayırt edilebildi. Bebekler temel fiziği anlayabiliyorlar. Bebekler dünyanın nasıl işlediğine dair temel çıkarımlara ulaşabiliyorlar. iki bin dokuz yılında bir çalışmada beş aylık bebeklerin bir maddenin nasıl davranacağına, dökülüp dökülmeyeceği ya da yuvarlanıp yuvarlanmayacağı veya içine bir pipet sokulup sokulmayacağına dair bir beklentiler yaratıyorlar. Araştırmacılar bu deneylerle bebeklerin en temel düzeydeki fiziği bilebildiklerini söylüyorlar. Bundan sonraki araştırmalarla bebeklerin bilemediğimiz yönlerini ya da ilerleyen teknolojik çağımızın evriminde yeni oluşmakta olan yönlerini öğrenebileceğiz.